Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Q kategorisini anlatmaya çalışacağım. Akademik dergiler birçok farklı kritere göre kendi aralarında sınıflandırılabilmektedirler. Bunlardan en önemlisi Web of Science tarafından belirlenen Q kategorisidir. Web of Science, sağlık alanı için SCI Expanded dergileri impact faktörüne göre farklı Q kategorilerinde sınıflandırabilir veya sıralayabilir. Bunun nasıl olduğuna bakacak olursak öncelikle Web of Science'e giriş yapmamız gerekmekte. Ardından sağ üst taraftan diğer ürünlere tıklayarak Journal Citation Reports'u açmamız lazım. Journal Citation Reports'u açtıktan sonra karşımıza şöyle bir sayfa çıkacak. Burada aşağılarda kategorileri göster sekmesi var. Buna tıkladıktan sonra farklı grupların olduğunu göreceğiz ve bu grupların içerisinde de alt gruplar veya bunları diğer bir ismiyle kategorileri görebilmekteyiz. Örneğin biyoloji grubunun içerisinde 34 farklı kategori bulunmaktadır. Bu 34 kategorinin içerisinde de 3800 küsür derginin olduğunu görebilmekteyiz. Veya doğrudan sol üst tarafta 254 kategorinin tamamını göster butonuna tıklayarak bu kategorilerin hepsini de görebiliriz. Buna tıkladıktan sonra sayfanın alt tarafında tek bir sayfada en fazla sonucu göster seçeneğine tıklıyorum. Ardından yukarı çıkarak bu kategorileri alfabetik olarak sıralamak istiyorum. A'dan Z'ye kadar sıraladık. Bu ne anlama geliyor? Web of Science tarafından 254 farklı kategori bulunmakta ve bu kategorideki dergileri de sırayla görebiliriz. Örneğin benim ilgi alanıma giren anatomi. Anatomi kategorisine bakıyorum. ESCI 3 farklı dergi varmış. SCI Expanded'da ise 21 farklı dergi yer almaktaymış. Web of Science Q kategorisini sadece SCI Expanded dergilerde yapar. Yalnız bu sağlık alanı için geçerli. Diğer alanlarda farklılık görülebilir. SSCI vesaire dergiler bulunabilir. Ben sağlık alanı için söylüyorum. Sadece SCI Expanded dergiler içerisinde Q kategorisi yapılmaktadır. Anatomi ve morfoloji diye bir kategori var. Dediğimiz gibi 254 farklı kategori yer almakta. Bunlardan biri anatomi ve morfoloji. Bu kategorinin içerisinde SCI Expanded olarak sınıflandırılan 21 farklı derginin olduğunu görüyoruz. Bu dergilere bakacak olursak impact faktöre göre sıralanacak bu dergiler. Birincinin impact faktörü 2020 yılına ait impact faktörü 3.856. Sonuncunun impact faktörü yani 21.'nin impact faktörü ise 0.150. İşte bu 21 dergiyi impact faktöre göre sıraladıktan sonra Q kategorisi belirlenmekte. Q İngilizce çeyreğin quarter'ın kısaltmasından gelen bir ifade. Örneğin bir kategoride 21 dergi varsa ilk çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü ve dördüncü çeyrek dergiler diye hesaplanmaktadır. 4'e böldüğümüz zaman tam olarak bölünmüyor ama 5 dergi Q1'de, 5 dergi Q2'de, 5 dergi Q3'te, 6 dergi de Q4'te yer almakta. Bakacak olursak Q1, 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 Görebiliyoruz. 4. ve 5. dergi. İlk 5 dergi Q1 kategorisinde. 6 ile 10. dergiler arasındaki dergiler ise Q2 kategorisinde. Aynı şekilde 11 ile 15. dergiler Q3'te, 16'dan 21'e kadar olan dergiler ise Q4 kategorisinde yer almaktadır. Ancak burada şunu da bilmemiz gerekir. Bazı dergiler tek bir kategoride değil de birden fazla kategoride listelenebilir. Örneğin bir örnek olarak şu dergiyi açmak istiyorum. Tamamen dergiyi bilmeden açıyorum. Tıkladıktan sonra bu dergiye dikkat ederseniz 3 farklı kategoride yer alıyormuş. Bunlardan biri anatomi ve morfoloji kategorisiymiş. Bir diğeri hücre biyolojisi veya bir başka kategoride yer almakta. Şimdi anatomi ve morfoloji kategorisinde bu dergi Q2'deymiş. 2.481 impact faktörle Q2'deymiş. Ancak diğer kategorilerde farklılık gösterebilir. Biraz daha aşağı indikten sonra bu dergiyle ilgili diğer bilgilere bakmak için aşağı indikten sonra Q kategorilerini görebiliriz. Evet, burada anatomi grubunda 21 dergi arasında 7. sıradaymış ve Q2'ymiş. Hücre biyolojisinde ise 195 dergi arasında 154. sıradaymış ve Q4'müş. Diğer kategoride ise 41 dergi yer almaktaymış ve bu 41 dergi arasında 23. sıradaymış, yani Q3'müş. Dolayısıyla bu dergi 3 farklı kategoride yer alıyor. Birinde Q2, diğerinde Q3, bir başka kategoride ise Q4 olarak karşımıza çıkmakta. Ancak her dergi 3 kategoride yer almayabilir. Örneğin bir dergide, bir başka dergide bunu bildiğim için açmak istiyorum. Zannedersem sadece anatomi kategorisinde yer alması lazım Clinical Anatomy'nin. Evet, Clinical Anatomy sadece anatomi kategorisinde yer alıyor ve bu kategoride de biraz daha aşağı indiğimiz zaman burada da ayrıntılı bir şekilde göreceğimiz üzere Q2 kategorisinde. Aynı şekilde ilk açılan sayfada da bunun Q2 olduğunu görebiliriz. Burada bahsetmek istediğim bir diğer önemli konu ise Q kategorisinin de tıpkı impact faktörde olduğu gibi yıllar içerisinde değişiklik gösterebilmesi. Bildiğiniz üzere impact faktör her yıl bir önceki yıla ait impact faktörün hesaplanmasıyla belirlenir. Q kategorisi de bu impact faktörlere göre hesaplanmaktadır. Şu an için ben Journal Citation Reports'a baktığım zaman 2020 yılına ait impact faktörle hesaplanmış olan Q kategorilerini görmekteyim. Ancak akademik kriterlerde, örneğin doçentlik başvurusu gibi kriterlerde makalenin yayınlandığı yıl baz alınması gerekir. Örneğin makaleniz 2015 yılında yayınlanmışsa ilgili derginin 2015 yılındaki Q kategorisi veya impact faktörü veya SCI Expanded olup olmaması önemlidir. Bunu da şu şekilde belirleyebiliriz. Sol tarafta filtreler seçeneği var. Buna tıkladıktan sonra JCR yılını seçerek otomatikmen en son yıl karşımıza çıkacaktır. İşte ben şu an 2022 yılının Mart ayındayım. Henüz 2021 yılının impact faktörü hesaplanmamış. Dolayısıyla Q kategorileri belirlenmemiş. O nedenle 2020'yi görmekteyiz. Ancak daha önceki yıllara ait verilere ulaşmak için bunu değiştirebilirim. Örneğin 2015'i seçtiğimiz zaman karşımıza nasıl bir sonuç çıkacak bakalım. Aşağıda uygula diyoruz. Yine 21 dergi yer almaktaymış ve bu dergilerin Q kategorilerini görebilmekteyiz. 2015 yılına ait impact faktörlerini ve Q kategorilerini görebiliriz. Örneğin 2020 yılına ait Q kategorisinde Surgical and Radiologic Anatomy Q4'te iken 2015 yılında Q3'teymiş bu dergi. Umarım bu video işinize yarar. Herkese iyi çalışmalar dilerim.